Anthropic şimdiye kadarki en iyi kodlama yapay zeka modeli Claude üç nokta yedi Sonnet'i ve yeni Claude Code isimli kodlama aracını tanıttı. Bu videoda kısaca Claude üç nokta yedinin yapabildiklerinden ve Claude Code'u nasıl kullanabileceğinizden bahsedeceğim. yirmi dört Şubat akşamı yeni üç nokta yedi Sonnet modeli ve Claude Code aracı tanıtıldı. üç nokta yedi Sonnet bir hibrit reasoning modeli olarak karşımıza çıktı. Hem normal bir L L M gibi cevap verebiliyor hem de Extended Thinking Mode dedikleri özelliğiyle bir reasoning modeline dönüşebiliyor. Ekranda da gördüğünüz üzere Anthropic'in yayınladığı benchmark testlerinde Claude üç nokta yedi diğer modellere büyük bir fark atmış durumda. OpenAI gibi firmaların aksine Anthropic yine çok detaylı benchmark testlerini kendi sitesinde yayınladı. Meraklıları varsa makalenin linkini açıklama kısmında bulabilirler. Bu gelişmelerin benim için en heyecan verici kısmı ise Claude Code isimli komut satırı aracı. Kodlarınıza direkt ulaşıyor, düzenlemeler yapabiliyor, geliştirmeler önerebiliyor, unit testleri oluşturabiliyor ve sizin için commitler yazıp gönderebiliyor. Bu aracı kurmaksa çok kolay. Öncelikle önerilen sistem gereksinimlerine uyup uymadığınızı kontrol etmeniz gerekiyor ve bilgisayarınızda Node nokta J S kurulu olmalı. Eğer Mac veya Linux kullanıyorsanız N P M install komutunu terminale yapıştırmanız yeterli. Windows kullanıyorsanız öncelikle W S L kurmanız gerekiyor. N P M install komutunu çalıştırdıktan sonra C D komutu ile hali hazırdaki bir projenizin ya da yeni bir klasörün içine gidip Claude komutunu yazmanız yeterli. Şimdi burada önemli bir nokta var. Claude Code'u kullanabilmeniz için Anthropic hesabınızda billing yani faturalandırma ayarının açık olması gerekiyor. Çünkü bu tool Claude A P I'ları ile çalışıyor ve hesap bakiyenizden kullanıyor. üç nokta yedi Sonnet'in bir milyon input token başına üç dolar ve bir milyon output token başına on beş dolar ücretlendirmesi var. Ama şunu belirtmekte fayda var. Bu ücretlere thinking tokenlar yani modelin düşünürken harcadığı tokenlar da dahil. Hesabınıza para yükleyip Claude komutunu yazdıktan sonra sizi bir linke yönlendirip Anthropic hesabınıza giriş yapmanızı ve oluşan key'i terminale yapıştırmanızı istiyor. Bundan sonra istediğiniz promptları yazarak test edebilirsiniz. Ben Claude Code ile yaptığım testlerde bir önceki model olan Claude üç nokta beş Sonnet'e göre bir tık daha pahalı buldum. Ancak Claude Desktop uygulaması üzerinden direkt olarak yeni modeli kullanırken context uzunluğunda büyük bir gelişme fark ettim. Tek seferde bin iki bin satırlık kodları artifactler ile paylaşabiliyor. Bunun bir pazarlama stratejisi olduğu ve modelin çıkışı için arttırdıklarına dair söylentiler de var. Şimdi gelin Claude Code ile bir test uygulaması yapalım. Masa üstümden terminal uygulamamı açtım ve W S L komutu ile Linux komut satırına geçtim. Masa üstünde Pomodoro App adında bir klasör oluşturuyorum ve bu dizine gidiyorum. Daha sonrasında Claude komutunu çalıştırıyorum ve artık Claude Code arayüzündeyiz. Pomodoro tekniğini kullanarak çalışmayı organize eden, görevleri kaydeden ve istatistikler sunan bir masaüstü uygulaması geliştir. Kullanacağın teknolojileri sen belirleyebilirsin şeklinde bir prompt yazıyorum ve gönderiyorum. Claude hemen çalışmaya başlıyor. Burada bir beş komutu çalıştırmak istediğini söylüyor ve bizden onay istiyor. Yes diyerek onaylıyorum. Eğer isterseniz ikinci seçeneği seçerek ileride aynı beş komutları için bir daha onay istememesini sağlayabilirsiniz. Her yapacağı işlem için bizden onay istiyor ve hepsini yes diyerek onaylıyorum. Ayrıca neler yapacağını da bize adım adım bildiriyor. Burada bir dosyada düzenleme yapacağını söylüyor Ve bizden bir onay daha istiyor. Yeni eklediği kodlar için yeşil, sildiği kodlar için kırmızı renkler kullanarak bizi bilgilendiriyor. Gördüğünüz gibi burada yeşil ile işaretlediği kodlar tam olarak okunmuyor. Bunun sebebi Claude Code'un kullandığı tema ayarı. Aracı ilk kurduğunuzda sizden terminalinize uygun bir tema seçmenizi istiyor. Eğer yanlış bir tema seçimi yaparsanız daha sonrasında slash config komutu ile seçtiğiniz temayı değiştirebilirsiniz. Ve kodları yazmayı bitirdi. Bize neler yaptığını ve uygulamayı çalıştırmamız için gereken komutları da söylüyor. Bu arayüzden beş komutları çalıştırmak isterseniz ünlem işareti koyup komutunuzu yazabilirsiniz. Ben burada V S Code uygulamamı çalıştırıp projenin klasörüne gidiyorum ve bir terminal ekranı açıp Claude'un bize verdiği N P M run komutunu çalıştırıyorum. Ancak burada bir hatayla karşılaşıyorum. Bu hatanın nedeni Claude Code'un geliştirme yaparken Linux üzerinde çalışması. Claude Code'un tam olarak Windows'u desteklememesi bu soruna yol açıyor. Ben de sorunu bilmiyormuş gibi yapıp Claude'a uygulamayı çalıştırmasını söylüyorum. Önce kendi de projeyi çalıştıramıyor ve kütüphanelerle ilgili bir hata olduğunu söyleyip düzeltiyor. Daha sonrasında benim Windows bilgisayarda çalıştırmayı denediğimi fark ediyor ve buna uygun düzenlemeler yapıyor. Bizden verdiği komutu Windows'ta çalıştırmamızı istiyor fakat bir hata daha alıyorum. Bu sefer direkt olarak aldığım hatayı kopyalayıp Claude'a gönderiyorum. Bunun üzerine farklı bir yol izleyeceğini söyleyip birkaç düzenleme yapıyor ve bize bir bat dosyası oluşturduğunu ve bunu çalıştırmamız gerektiğini söylüyor. Bu dosyayı çalıştırdığımda ise uygulamamız başarılı bir şekilde çalışıyor. Tasarım ile ilgili hiçbir şey belirtmememize rağmen gayet iyi bir iş çıkarttığını söyleyebilirim. Ufak tefek sorunlar ve aldığımız hataları saymazsak tek prompt ile mükemmele yakın bir iş çıkarttı. Bu projeye başlamadan önce Anthropic hesabımda üç nokta doksan dokuz dolar vardı ve uygulama çalışır hale geldiğinde bir nokta yetmiş dört dolar kaldı. Ayrıca Kontrol D kısa yolu ile Claude Code arayüzünden çıktığınızda size context boyunca ne kadar harcama yapıldığını ve kaç dakika kullanıldığını söylüyor. Ben bu projenin kodlarını hiç incelemedim ve sadece sonuca odaklandım. Kodları olduğu gibi bir GitHub reposuna attım. İncelemek isteyenler ilgili reponun linkini açıklama kısmından ulaşabilir. Bu videoda kısaca Anthropic özelinde yeni gelişmelerden ve Claude Code'dan bahsettim. Eğer aklınıza takılan bir soru olursa yorumlarda yazabilirsiniz.